Merhaba. Bugün size çok güzel Moser'in törpü makinesini tanıtacağım. Birkaç hızda çalışıyor. Şöyle bir ucu var. Bu uçlar çıkıp değişiyor. İsterseniz şöyle büyük bir ucu var. İsterseniz şöyle küçük bir ucu var. Birkaç uç seçeneği var. Şöyle ucunu taktıktan sonra bunu da şuraya koyalım. Şöyle güzelce, hatta daha hızlı ve seri de çalışıyor. Ortaya getirdiğinizde yavaşlıyor. Durduruyorsunuz ve ters yöne doğru tekrar farklı şekilde çalışabilen özelliği var. Şöyle göstereyim buradan da ayarlarını. Aynı zamanda şu uçta da önde de rahat tırnağın dibine gelmemeniz için minik bir ışık sensörü de var. Şöyle törpülüyorsunuz.